Efendim herkese yeni haftanın ikinci gününden günaydınlar, mutluluklar diyelim. Saat 10.41 itibariyle bu yayını yapıyoruz. Artık kaydın saatini söylüyorum ki zaman zaman alttan yorumlar geliyor. Siz bunu kaçta yaptınız? Bakın öyle olmadı, böyle olmadı diye bant yayını olduğunu bir kere daha söylemek lazım. Şu dakika itibariyle ben öncelikle hocama hoş geldiniz diyelim. Burak hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Ben de herkese iyi bir hafta diliyorum.
Şimdi biraz takıldım çünkü geçen gün çok komik bir şey var. Devrimle yayın yaptığımızda size hoca diyormuşum. Burak hocam ya da Burak Bey mi diyormuşum. Devrime de devrim diyormuşum. Ya, <laughs> yani bir kere şunu söyleyeyim. Buna devrim herhalde hiç alınmaz ya da gocunmaz, umurunda olmaz ama devrim için birileri devrimden fazla devrimci olmuş. Onu bir kenara koydum, saygı duydum ama ben şunu söyleyeceğim ve altına da kim istiyorsa imzasını atar. Aklın, bilimin, aydınlığın, Türkiye'nin geleceği için Atatürk'ün, onun devrimlerinin yanında olan, açıkça konuşan her bilim insanının, adamının demiyorum, kadınının demiyorum, her bilim insanına ben saygıyla hitap etmeyi bir borç biliyorum. Çünkü bu ülkedeki en önemli şey eğitime, akla, hukuka, bilime önem vermek olmalı. Hocam buyurun, söz sizin.
Çok teşekkür ediyorum. Yani hoca kavramı aslında genel itibarla bütün bu mesleği yapan herkese öyle hitap ediliyor. Onun için hani bunda kimsenin gocunacak ya da karşı tarafın da alınacak bir durumu söz konusu değil. Hatta ben de şöyle bağlayayım. Seneler evvel daha yeni başlamışım mesleğe. İlk defa Konya'ya gittim. Konya'da işte birisinden bir şey alıyorum, yemek yiyorum falan. Hocam, hocam dedim ki ya herkes de tanıyor beni herhalde. Hocam diye hitap ediyor. Meğerse oradaki genel tabir herkesin birbirine hoca demesiymiş. Yani bilmiyordum tabii bunu. Dolayısıyla hani ilk bununla ilgili yaşadığım hususlardan bir tanesi bu. Ama genel itibarla bu mesleği yapan herkese biz de karşımızda kim varsa hoca olarak onların hepsine kıdemine bakmaksızın hepsine hocam diye hitap ediyoruz ve bu bir gelenek haline dönmüş. Bence çok da güzel bir şey. Onun için alınmasın kimse. Yani bu bir saygı ya da saygısızlık değil.
Peki. Şimdi bir şey daha, bir adım daha ileri gideyim. Buradan esasında ekonominin temellerinden arz talebe geleceğim. Şimdi Türkiye'de onlarca, hatta kaç tane var bilmiyorum, bir sürü üniversite var. Bunların da yüzlerce, binlerce hocası var. Şimdi demek ki bu hoca sayısı arttığı zaman aynı kalitede artıp artmaması, kime hoca denip kime denmeyeceği konusunda önemli bir hal alıyor diye düşünmeye başladım. Çünkü hani biz yani Bir şekilde bir şey yapalım, çok yapalımdan ziyade bir şey yapalım ama iyi yapalıma odaklanmalıyız gibi geliyor bana. Ne dersiniz böyle baktığınız zaman?
Tabii yani sonuçta hocalar arasında da herkes illa araştırma ve yayın yapacak diye bir şey de söz konusu değil. Kimi hocalar sadece öğretim de yapabilirler. Buna da çok saygı duyuyorum ama genel itibarla bu bir ayrım yapılıyorsa ve doğru olduğunu düşündüğüm bir husustur. Genellikle eserlerine bakılarak yapılır. Bu vermiş olduğu eserler, eserlerin aldığı atıflar, bunun özellikle önemli dergilerde yayınlanması, işte H endeksi, I endeksi gibi endeksler var. Dolayısıyla bu endeksler aslında çalışmaları da gösteren bir husus. Onun için hani herkesin gerçekten buna saygı duyarak söylüyorum, yayın yapma zorunluluğu da yoktur. Yani neticede anlatması gereken hocalar da vardır. Çok iyi anlatır ama yayın yapamaz, araştırma yapamaz. Ya da çok iyi araştırma yapar ama anlatamaz. Dolayısıyla bu ayrımı dünya yapmış. Yani araştırmacı hocalar ve normal standart ders anlatan hocalar şeklinde. Biz de genel itibariyle herkesten böyle bir araştırma yapması ve yayın yapması temel olarak bekleniyor. Ama dediğim gibi hocalar arasındaki temel ayrım genel itibarla bu H endeksi ve I endeksi olarak karşımıza çıkabiliyor.
Dolayısıyla hani bir karşılaştırma, Türkiye'de ekonomi iyi mi kötü mü, hoca başarılı mı değil mi, ne kadar dünyada tanınıyor tanınmıyor. Bunu böyle subjektif unsurları yok, kriterleri yok. Gayet net kriterleri var. Aynı şekilde hani Fenerbahçe Galatasaray bakmak gibi, Beşiktaş bakmak gibi, ligde yeriniz ne, kaç gol atmışsınız, ne yapmışsınız?
Çok net.
Avrupa'da sıralamada neredesiniz? Türkiye'de futbol Avrupa sıralamasında, dünya sıralamasında onlara bakmak daha yeterli. Buradan bir adım ileri gideceğim. Bugün bir Okan Müderrisoğlu'nun Sabah gazetesinde yazısı var ve bu yazıda benim anladığım kadarıyla iki tane hocaya, bir tanesi Hakan Kara, bir diğeri de Refet Hoca'ya atıfta bulunmuştur diye tahmin ediyorum. Burada bu hocaların özellikle Merkez Bankası'yla falan bağlarının güçlü olduğundan ama Merkez Bankası'na bir şekilde böyle fahri danışmanlık gibi yaparken aynı zamanda başka para yönetenlerle de özellikle Londra'yla da bağlantılarının olduğunu söylemiş ve bunun tehlikeli olduğundan bahsetmiş. Bu açıdan baktığınız zaman akademisyenlerin ve özellikle ekonomide söz sahibi olmaya başlayan celebrity dediğimiz hani toplumda yer bulanların bu konumları konusunda siz ne düşünüyorsunuz?
Valla şimdi akademisyenlerin ayrı demin dediğim gibi yerleri var. İkisi de yani hem Hakan Hoca çok daha önce biliyorsunuz Merkez Bankası'nın baş danışmanlığı, baş ekonomistliğini yapmış olan bir kişi.
Evet.
Profesör, çok iyi bir üniversitede de görev yapıyor. Refet Hoca'yı zaten söylemeye gerek yok. Kendisi eserleriyle verdiği tüm yayınlarla belirli bir sıralamada dünya tarafından tanınan, bilinen kişi.
Diğeri de Türkiye'nin önemli ekonomi muhabirlerinden önce başlayarak daha sonra ekonomi gazeteciliği yapmış olan bir kişi. Şimdi burada hepsine bu anlamda saygı duyuyorum yaptıkları mesleklerden dolayı. Ancak şöyle bir gerçeklik var. Şimdi yabancı kuruluşlar veya işte IMF gibi, OECD gibi büyük kuruluşlar sonuçta her ülkeyle ilgili herkesten görüş alma ihtiyacı hissediyorlar. Bu çok doğal bir şey. Ben de veriyorum birçok bu kuruluşlara, konsolosluklara, birçok yere sunumlar gerçekleştiriyorum. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi bilgi alırken çok geniş yelpazeyi geniş tutarak aslında objektif olma ihtiyaçları hissediyorlar. Şimdi tabii ki Refet Hoca ile ilgili, bu Hakan Hoca ile ilgili söylenen şeyleri, yazıyı ben de bugün okudum. Ağır ithamlar olduğunu düşünüyorum bunların. Ama Merkez Bankası'nın genel itibarla herkesten görüş alıyor olması, hatta Refet Hoca'nın ve başka hocalar da var işin içerisinde, Merkez Bankası'na, özür dilerim, TÜİK'e aynı zamanda fiyat konusunda, yani fiyat istatistikleri konusunda danışmanlık görevinde bulunuyor olmalarını çok da değerli buluyorum. Çünkü farklı görüşlerin olması, çeşitliliğin artması, insanların farklı düşünmesi önemli bir şey. Ben böyle büyüdüm. Yani neticede her görüşe saygılı olmanın gerektiğine inanarak büyüdüm. Ama sanıyorum bu yazının temel sebeplerinde iki tane unsur var. Bir tanesi en son yapılan enflasyon raporu toplantısında Sayın Okan Müderrisoğlu'nun sormuş olduğu soruya Merkez Bankası Başkanı'nın oldukça sert bir cevap vermesiydi. Burada önceki yönetimden farklı olduğunu gördüler. Ve aslında doğrudan Merkez Bankası Başkanı'na vuramadıkları için böyle bir etraftan dolanarak vurma çalışması ya da düşüncesi var diye düşünüyorum. İkincisi, hala eskiden gelen alışkanlıklarla o toplantılarda ya da o tür yerlerde niye biz yokuz da bunlar var ve bunlar dedikleri de aslında muhalif olarak gözüken kişiler. Ben dediğim gibi Merkez Bankası'nın olsun, diğer kamu kuruluşlarının olsun, ister muhalif olsun ister olmasın, bu ülkenin evladı olan herkese, fikri hür, vicdan hür, aydın olan herkese bir görüş itibariyle başvurmasının doğru olduğunu düşünüyorum. Ve bu bizi çeşitlendiren ve bu bizi farklılaştıran unsur. Unutmayalım ki Bernanke görev yaparken aslında Obama ile aynı görüşte değillerdi. Yani biri demokrattı, biri cumhuriyetçiydi. Daha sonra aynı Obama tekrar ikinci kez kendisini atadı ve o Bernanke bugün tarihin yazdığı ve en önemli kişilerden biri olarak karşımıza çıktı. Dolayısıyla burada önemli olan o kişilerin çeşitliliğinden, o kişilerin vicdanından, o kişilerin görüşlerinden faydalanmak. Bu iki kişi için bilgileri anlamında söylenebilecek hiçbir şey yok. Eğer varsa ters bir unsur, bunların hepsinin ortaya dökülmesi böyle sinkaflı yazılarla ya da gizli yazılarla ortada olmaması gerektiğine inanıyorum.
Ben mesela ekonomide karşılık olarak da bunu hani labor mobility diyorum. Sonuç olarak bakıldığınızda elinizde mal ve hizmet üretmek için üretim faktörlerinden en önemlilerinden bir tanesi bence şu anda akıl gücü, bilim gücü ise dinine, diline, cinsiyetine, siyasi görüşüne bakmadan doğrusunun yapılması noktasında herkesin görüşünün alınması herhalde başarı için çok büyük örnek. Mesela hani Alman milli takımında ya bu saf Alman diye bakmıyor kimse. Mesut Özil de oynuyor, Polonyalısı da oynuyor, o da oynuyor, bu da oynuyor. Bunlar bizim güzelliklerimiz, değerlerimiz, varlıklarımızı korumamız lazım. Peki buradan şimdi çok önemli bir yere geldik. Şimdi yazının başlangıcında da tersi yapılırsa doğrusu bulunur alanı değildir ekonomi deniyor. Hani şimdi normalleşme olarak tanımlıyoruz bunu biz Merkez Bankası'nın attığı adımları. Hani bazı şeyler vardı tam tersini yapıyordu diye. Hani Merkez Bankası'nın bir yapılan her şeyin tersini mi yapıyor yoksa yanlış yapılanların mı bazılarını düzeltti doğru yapıyor sorusu var. İkincisi de ben yine geçen hafta da söylediğiniz ama anlaşılması açısından önemli binaen bir kere daha soruyorum. Merkez Bankası para politikasının enflasyonu kalıcı düşürmek ve fiyat istikrarını sağlamak noktasında yeterli olduğunu düşünüyor musunuz? Maliye politikası bunu destekliyor mu, desteklemiyor mu?
Şimdi yazının başlığında doğru, yani merak edenler yazıyı okusunlar. Şimdi neyin doğru yapıldığını sorgulayarak başlamak lazım geçmiş dönemde. Esas bence temel noktamız o. Yani nelerin doğru yapıldığını söyleyip de bu dönem onların hangisinin tersinin yapıldığını söyleyerek hareket edersek daha doğru olacak. Ben kendi inancıma göre geçmiş dönemde çok doğru işler yapıldığına inanmıyorum. Nitekim eğer yapıldığına inanan varsa da ortaya koysun, döksün, şunlar yapıldı diye. Bir finansal mimari dendi. Bu finansal mimari yeni bir finansal mimari dendi. Sonuçta gittiğimiz noktada yabancılarla olan swapların kesilmesinden işte en son artık Türkiye'ye gelmeyecekleri noktaya varıncaya kadar geldiğimiz nokta oldu ve en sonunda da tekrardan o swapları açmak için gene yabancılara gittiğimiz bir mimari tabiri caizse atlattık. Şimdi Merkez Bankası bence geçmişin tamirini yapıyor ve çok da doğru işler yapıyor. Yani hep söylüyorum, bir kere daha söyleyeyim, beni izleyenler sıkılmasınlar. Bu faiz artışı bugünün şartlarından dolayı olan bir husus değil. Geçmişin yanlış politikaları neticesinde bu faiz artışı gerçekleşti. Ve bu faiz artışıyla uzun dönemli faizlerimizi kurtarabiliyoruz. Kısa dönemli faiz artışıyla getiri eğrisini yataya çekmeye çalışıyoruz. CDS'lerimiz 550 baz puanlardan 300 baz puanın altına düştü. 300 baz puana yakın bir iniş var. Bunlar önemli. Yani risk primimiz düştü ülkece. Dolayısıyla daha yapılacak çok şey var. Sıkı para politikasını devam ettirmek gerekiyor ve buna sahip çıkmak gerekiyor. Şimdi benim bu noktada Merkez Bankası üzerinden değil de genel politika üzerinden eleştirim şu. Evet, Merkez Bankası doğrudur, sıkı para politikası uyguluyor. Enflasyonun düşebilmesi çok uzun zaman alabilecek ve sabırlı olmamız gereken bir süreç. Bu sabrı gösterip göstermeyeceğimizi bilemiyorum. Çünkü 2023'te seçime giden bir Türkiye her şey normal giderse, yani şurada 2 senenin kaldığı bir zaman diliminden bahsediyoruz ki 2023'e geldiğimizde tamamen genişleyici para politikaları uygulanacaktır. Çünkü seçime giden bir hükümet göreceğiz.
Diğer taraftan maliye politikası olarak baktığımızda maliyenin bugüne kadar uygulamış olduğu hem zam politikası hem diğer taraftan ekonomiye destek anlamındaki politikaların Merkez Bankası'nın enflasyonla mücadele politikasına çok uyumlu olduğunu düşünmüyorum. O zaman bende şu uyanıyor. Geçen hafta da bunu ifade etmiştim. Acaba biz enflasyonla mücadele ediyoruz derken beni seçime kadar götürecek enflasyon bana yeter politikasıyla mı hareket ediyoruz? Yoksa bu enflasyonu %5'lere falan biz düşüremeyiz ama tek hanelere düşürelim. Zaten seçim zamanı da geliyor. Beni seçime rahatlıkla götür. Ekonomide bir başarı yarat. Ben bunu ekonomik olarak da seçimin sonucunu etkileyebilecek şekilde buradan yürüyeyim mantığımı ortaya çıkıyor. Ben bunun şüphesindeyim. Dolayısıyla temel noktamın bu olduğunu düşünüyorum. Onun için herkesle tartışabilirim bu konuyu. Herkesin farklı fikirleri de olabilir. Ama benim genel görüşüm bu.
Evet. Zaten Okan Müderrisoğlu'nun bahsi geçen bir önceki Merkez Bankası toplantısındaki atışmasının içerisinde de Sayın Müderrisoğlu'nun Merkez Bankası Başkanı'na uyguladığınız politikaların mevcut siyasi istikrarın çizdiği siyasi iktidarın çizdiği çerçevenin içerisinde olması gerekir noktasındaki söylemi etkili olmuştu. Burada tabii çok enteresan bir olay var. Gerçekten Merkez Bankası bu noktada bağımsız ve enflasyonu düşürmek konusunda mı gerekeni yapıyor? Yani Türkiye'nin bu siyasi iktidarın seçilmesi için gerekli politikayı mı uyguluyor? Yoksa Türkiye'nin tümünün geleceğinin sürdürülebilir bir büyümeye gitmesi için bir politika uyguluyor? Bu önemli bir soru tabii.
Evet, yani Merkez Bankası'nın şu anki politikasına baktığımızda bu ikinci seçenek daha doğru. Yani Türkiye'nin geneli için bir politika uyguluyor gözüküyor. Ama bu politika tek bacaklı bir politika değil. Bunun maliye politikasıyla da desteklenmesi ve siyaseten de buna devam ettirilmesi gerekiyor. Onun için çok zor bir süreç. Onun için çok fedakarlık istiyor.
Evet.
İşte bu iki ayağı çok göremiyoruz. Yani umut ediyorum maliye üzerinden de Merkez Bankası'nın bu politikasına destek gelir ama şu ana kadarki uygulanan zam politikalarıyla kamunun çünkü fiyatları yönlendirici fiyatlardır ve yönetilebilir fiyatlardır. Dolayısıyla bunu çok göremediğimizi ifade ediyorum.
Ya Burak Hocam, şimdi biz diğer yayınların hepsinde zaman var böyle ve zamana uymaya çalışıyorum. Ben özellikle böyle şey gibi, zebani gibi zaman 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 yapıyorum. O eski CNBC alışkanlığı. Vallahi itirafta bulunayım. Sizinle konuşurken zaman falan umursamıyorum şu anda. Daha konuşacağım yere yeni geldim.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> İzleyiciler istiyorlarsa bundan öncesini izlemesinler. Kahraman da yazsın oraya. Buraya kadar Türkiye ile ilgili geyik yaptılar desin. Kusura bakmayın tırnak içerisinde. Şimdi geleceğim esas meseleye. Şimdi herkes şunu diyor. Diyor ki ya herkes, ekonomistler aynı şeyi söylüyor. Kardeşim işte Amerika ile işler iyiyse iyi, kötüyse kötü. Hani 2 kere 2. Şimdi Şubat NATO zirvesi, ondan sonra IMF ile, özür dilerim, Amerika ile ilişkiler falan. Bunları konuşmayalım. Şunu konuşalım şimdi.
Atilla da çok uyardı. Bu Amerikan 10 yıllıkları meselesi önemli. Amerika'nın 10 yıllık faizleri yükseliyor. Bunun anlamı ne? Bununla birlikte Amerikan dolar endeksi, Amerikan parası yani sadece euroya değil bir sürü para birimine karşı değer kazanıyor. Bunun anlamı ne? Bu bir. İkincisi, Türk lirası şu anda daha önce çok fazla değer kaybettiği için bir miktar değer kazanıyor olabilir. Özellikle de bu uygulanan enflasyonla mücadele programı faizleri yüksek tutması dolayısıyla, ama Türk lirasının da kaderini belirleyecek, petrol fiyatlarını yukarı çeken, Amerikan 10 yıllıklarını yukarı çeken, dolar endeksini yukarı çeken bu durum nedir? Neden ortaya çıkmıştır ve sonuçları ne olabilir? Buyurun efendim.
Şimdi bu sürece baktığımızda Amerika 10 yıllıkları önemli bir gösterge. Çünkü Amerika 10 yıllıkları Amerika'daki ekonominin genel gidişatı hakkında en hassas göstergelerden bir tanesi. Neticede Amerika'da ekonominin iyileşmesine yönelik beklentiler arttı. Bunun iki tane sebeplerinden bir tanesi var. Bir tanesi şu. Bir, Amerika'da aşılama çalışmaları çok iyi gidiyor. Her gün yapılan aşı dozları çok yoğun bir şekilde arttı. Bu ekonomiye ilişkin beklentileri önemli ölçüde iyileştirdi. İkincisi, Amerika aşılamaya 160 milyar dolarlık bir pay ayırdı. Ve sadece aşılama için değil, aşı üretimine de bu pay ayrıldı. Dolayısıyla özellikle biyoteknoloji şirketlerini önemli etkileyecek olaylardan bir tanesi. Ve üçüncüsü, Amerika'da işte kişilere her kişi başına gönderilecek olan çeklerin miktarı konusunda uzlaşmaya hemen hemen varıldı gibi. Yaklaşık 1400 dolarlık bir çek gönderilecek ve bu çeklerle gene bir parasal genişleme ortaya çıkacak. Şimdi buradaki en önemli konulardan bir tanesi bu olarak gözüküyor. Yani ekonominin tekrardan normale dönmesinin aslında olası bir olasılıklar dahilinde olduğu. Şimdi bununla beraber sadece bu mu önemli gösterge? Diğer taraftan petrole baktığımızda Brent petrol, orada da 60 dolarları ilk defa bir yıl sonra geçtiğini görüyoruz.
Evet.
Bu da önemli. Burada özellikle trade amaçlı alımlar olduğu gibi fiziki alımların da artmaya başladığını, bu da ekonomilerin gene iyileşmesine yönelik beklentilerin olumlu şekilde emtialar üzerinden alındığını bize gösteren önemli bir gösterge. Şimdi diğer taraftan tabii bir taraftan tahviller konusu gündemdeyken diğer taraftan da paranın tekrardan dolara yönleniyor olması dolar üzerinde de doların yukarıya doğru artmasına sebebiyet veren unsurlardan bir tanesi. Yani neresinden bakarsak bakalım iyileşmenin temeli Amerika gözüküyor. Onun için bu üç tane varlıkta, yani hem dolarda hem diğer taraftan Amerika 10 yıllıklarında hem de diğer taraftan emtia olarak petroldeki artış ekonominin iyiye gideceği yönündeki beklentilerin fiyatlanması, bugünden fiyatlanması olarak söyleyebiliriz.
Evet. Peki buradan o zaman çıkarım yapmak gerekirse birkaç tane şey var. Bunlardan bir tanesi önümüzdeki dönemde Amerikan ekonomisi Avrupa'ya göre daha hızlı toparlayabilirse Euro dolar paritesinde aşağı yönlü bir hareket görebiliriz. Bu Euro'nun bu noktada değer kaybediyor olması bizim ihracatımız açısından çok iyi olmayabilir. Avrupa'nın toparlanması yavaş olacağı için. Petrol fiyatları yukarı gidiyorsa bu hani Rusya'yı sıkıştırmak, onlara yaptırım falan nedeniyle de olabilir deniyor ama öyle ya da böyle petrol fiyatlarının yukarı gidiyor olması Merkez Bankası'nın faiz arttırarak falan önleyebileceği bir şey değil. Çünkü arz yönlü bir şok. Buna karşı çok fazla bir şey yapamayız. Bu enflasyon açısından olumsuz olur. Ve gelelim son soruya. Bunu da zannediyorum açıklamak açısından biraz karışık ama bu Elon Musk'ın Bitcoin alması meselesi. İşte Tesla'nın şeyinde de Bitcoin kullanacağız falan demiş galiba satarken.
Yeni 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 satışlarında.
Evet. Şimdi Uğur Gürses güzel yazmış onu. Risk yönetimi açısından bakıldığında sizin long pozisyonunuz esasında yani elinize gelecek para eğer Bitcoin ise sizin long pozisyonunuz, yani sizin elinizdeki varlık kısmı Bitcoin cinsindendir. Bunu normalde iyi bir finans yöneticisi hedge etmek için Bitcoin satar. Bitcoin'i alıp ondan sonra ben bundan sonra Bitcoin kullanacağım deyip Bitcoin'i speküle edip yukarı gitmeye çalışmaz diye yazmış. Ne diyorsunuz hocam? Bu adam ne yapmaya çalışıyor? Maske mi takıyor Elon Musk'e?
<laughs> Sanırım bunu Kerim Hoca, Kerim Rota söyledi galiba yanılmıyorsam.
Evet, Uğur Gürses de yazmıştı.
O olabilir.
Kerim Rota, bilmiyorum, olabilir.
Evet. Ben sevgili Kerim Rota'dan gördüm.
Tamam.
Ondan gördüm. İkisi de söylemiş olabilirler. Çok da doğru bir tespit. Onu bir kere söyleyeyim. Ama yani şimdi bu Elon Musk'ın yapmaya çalıştığı şey aslında spekülasyon. Yani dünyanın neresinden bakarsak bakalım buna spekülasyon deniyor. Fakat burada Bitcoin'le ilgili çok önemli bir gelişmeyi atlamayalım. Yani BIOS'una Bitcoin yazmak ya da Bitcoin'i işte gidip Tesla'nın belirli nakdini alması anlamında söylemiyorum.
Tabii.
Çünkü nakdi yaklaşık 19.8 milyar dolar nakdi var. Bunun 1,5 milyarıyla gitti aldı. İşte %7,5, %7.7'sine denk düşüyor. Bu önemli ama esas buradan daha önemli bir şey var. Eğer gerçekten otomobillerini Bitcoin'le satarsa o zaman Bitcoin'in varlık sınıfından çıkarak para olma özelliği ortaya çıkabilecek. Bence önemli nokta bu.
Muhasebeleştirecek çünkü.
Evet, yani kaç zamandır söylemeye çalıştığım nokta bu. Ne kadar çok yerde Bitcoin eğer bir değişim aracı para olarak kullanılabilirse o zaman Bitcoin'e olan talep küresel ölçekte artacak. Şimdi bunun bir sonraki aşaması şu. Keşke bizim Merkez Bankası yapsa bunu. Dünyada inanılmaz bir söz sahibi olabilir. Rezervlerinin çok küçük bir kısmıyla, diyeceksiniz ki yani bizde rezerv de yok ama neyse, yani çok küçük bir kısmıyla bile olsa en azından bir Bitcoin alabilse hem Bitcoin'e yönelik olarak inanılmaz bir merkez bankacılığı dünyasında ses getirir hem de çok önemli bir hamleyle bu sürecin önünde ön ayak olmuş olur. Öyle düşünüyorum. Bunu biz yaparsak diye söylüyorum ama günü gelecek, bunu da göreceksiniz. Bir merkez bankası tutmuş olduğu rezervlerin arasına küçük miktarda olsa bile Bitcoin'i de katacak ve o zaman işte Bitcoin'in esas yükselişinin o zaman olacağını düşünüyorum.
Tabii.
Yani diyorsunuz ki daha önce altın ithalatı, altın ticaretiyle hani bir şekilde Amerika'yı izin verdiğinden daha fazla sizin başka ticaretleri yapmanıza mecbur edebildiniz ya da ondan dolayı bir tatava çıktı. Şimdi Bitcoin'le esasında bunu yaparsak yani ya niye bunu yapıyorsun demek işi tarafında zorlaşacak biraz işin gibi gözüküyor.
Hem öyle olacak hem de mesela Merkez Bankası için deneyecek ya bu Merkez Bankası gerçekten Türkiye'de iyi işler yapıyor. Bak bir de piyasaların önüne geçti. Hiçbir Merkez Bankası gidip daha Bitcoin rezerv olarak tutmazken bunları aldılar. Yani bu önemli bir gösterge de olabilir. Çok küçük alsın, önemli değil. Zaten rezervler yerlerde, yani hiç rezervimiz yok. O ayrı bir konu ama hani bu sürecin önemli aşamalarından birini yaratır diye düşünüyorum.
O zaman yayının başlığını koyuyorum. TCMB Bitcoin almalı.
<laughs>
<laughs>
Bunu en sonunda söylemiş olduk ama yayını sabredip izleyenler olursa bunu görecekler. Bakalım kim izlemiş, en sonuna kadar göreceğiz.
Peki Burak Hocam, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Sağlıklı, mutlu bir hafta diliyorum efendim.
Ben teşekkür ederim.